Herkese merhabalar değerli Havadan Hikayeler takipçileri. Bugün sizlerle Akdeniz'in esintileri arasında zamanın dokusuna işlenmiş bir sır. Kıbrıs'ın eşsiz doğasında saklanan Barnabas Manastırı. Burası yalnızca bir yapı değil, bir efsanenin yankısı, gizemli hikayeleri, antik ruhları ve unutulmuş hazineleri. Keşfetmek için bu mistik yolculuğa hazır mısınız? Gazimağusa yakınlarında Salamis Antik Kenti'nin batısında yer alır. Bu manastır Hristiyanlık tarihinde önemli bir yere sahip olan Aziz Barnabas'a adanmıştır. Aziz Barnabas, Yahudi bir ailesinden gelmesine rağmen Hristiyanlığı yaymak için büyük çaba göstermiştir. Manastır dört yüz yetmiş yedi yılında inşa edilmiş ve günümüzde ikon ve arkeoloji müzesi olarak hizmet vermektedir. Bir zamanların kadim el yazmalarında görülmüş bir sır, Barnabas İncil'i, tarihin tozlu raflarında çıkan, inançları sarsan, bilinmeyenlerle örtülü bir eser. İsa'nın öğretilerine farklı bir ışık tutan bu tartışmalı metin hem hayranlık uyandırıyor hem de şüpheyle karşılıyor. Acaba bu el yazması gerçekten hakikatin gizlenmiş bir yüzü mü, yoksa sadece tarihin bir cilvesi mi? Gelin bu esrarengiz hikayeye birlikte bakalım. Barnabas İncil'inin gizem perdesini araladıkça daha derin bir bilinmeyene doğru yolculuk başlıyor. Tarihin bu esrarengiz sayfaları yalnızca inançları değil, toplumları da şekillendirecek iddialarla dolu. İsa'nın yaşamıyla ilgili farklı bir bakış açısı sunan bu metin bugün hala bilim insanlarının, tarihçilerin ve teologların ilgisini çekiyor. Ama bu el yazması gerçekten Barnabas tarafından mı yazıldı? Yoksa tarihin bir yerinde birileri bu hikayeyi bilinçli olarak şekillendirdi mi? Metinlerdeki çelişkiler, yazım tarzı ve kullanılan diller bu metni daha tartışmalı hale getiriyor. Peki Barnabas İncil'in ortaya çıkışı o dönemde nasıl bir etkisi oldu? Hristiyanlık tarihi üzerinde potansiyel etkileri nelerdi? Gelin bu cevapsız soruları peşinden gitmeye devam edelim.
Tarihsel verilere göre Barnabas İncil'inin İsa'nın havarisi Barnabas tarafından yazıldığına dair net bir kanıt yok. Çoğu tarihçi bu metnin on dördüncü ve on beşinci yüzyılda yazıldığını düşünmektedir. Yazım tarzı ve dili Hristiyanlığın erken dönemindeki metinlerden oldukça farklıdır. Barnabas İncil'inin bilinen en eski kopyalarından biri on altıncı yüzyılda İtalya'da ortaya çıkmıştır. Ancak bu kopyaların nasıl ve kimler tarafından yazıldığı tam olarak bilinmiyor. Ayrıca yazmanın İspanyolca ve İtalyanca olduğunu düşünülmektedir. Bu da orijinal dilin ne olduğu sorusu hala gündeme gelmektedir. Derin bir sessizlik ve hafifçe yankılanan adımlar. Antik taşların arasında geçen bir tünel beni Barnabas'ın kutsal kabrine doğru çekiyor. Her adımda tarihin nefesi yüzüme vuruyor sanki. Bu yer sanki yıllardır sakladığı sırları paylaşmaya hazır gibi. Yarı kanallık tünelin sonu aydınlığa doğru açılıyor ve orada Aziz'in huzur veren dinlenme yeri. Taşların kutsallığında yükseliyor bu kabir. İçinde yatan sadece bir beden değil, aynı zamanda tarih, ruhaniyet ve inançların bulunduğu bir hatıra. Efsaneye göre Barnabas'ın gömüldüğü bu yer beşinci yüzyılda bir keşiş tarafından rüyasında keşfedilmiştir. Aziz Barnabas'ın kalıntıları burada bulunduğunda kabir daha da kutsal bir anlam kazanmıştır. Bugün ziyaretçiler bu yere yalnızca bir mezar taşı olarak değil, aynı zamanda ruhani bir sığınak olarak yaklaşıyor. Evet değerli Havadan Hikayeler takipçileri, bugün sizlerle Aziz Barnabas'ın kabrine doğru derin izler taşıyan bir ziyarette bulunduk. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.